Stratejik önemi ve sonuçları konulu takdimimi arz ediyorum. ÇANAKKALE Savaşı öncesi genel durum ve savaşın sebeplerini incelediğimizde 19. yüzyıl boyunca İngiltere, Rusya'nın Akdeniz ve Orta Doğu üzerindeki emelleri kapsamında sıcak denizlere açılma idealine bir engel olarak gördüğü Osmanlı İmparatorluğu'nu destekleme gayreti içinde gözükmektedir. İngiltere'nin bu desteği Akdeniz, Kafkaslar ve Orta Doğu bölgelerinden geçen ulaştırma yolları üzerindeki hayati öneme ait çıkarlarından kaynaklanmaktaydı. Özellikle Akdeniz deniz ulaşım yolu İngiltere için imparatorluk yolu olarak hayati kabul ediliyordu. Yüzyılın sonlarına doğru petrolün çok önemli bir stratejik madde olarak ortaya çıkması ve Orta Doğu'daki Osmanlı Devleti toprakları üzerinde zengin petrol yataklarının bulunması nedeniyle o döneme kadar Osmanlı Devleti'ni çıkarları gereği destekleme siyaseti yürüten İngiltere, bu siyasetinden vazgeçerek Osmanlı Devleti'ni parçalama siyasetine yönelmiştir. Tırmanan gerginlik neticesinde 1 Ağustos 1914'te Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte emperyalist devletlerin kendi aralarındaki mücadele tüm dünya satına yayılmış oldu. Osmanlı Devleti savaşın başında tarafsız kalmakla birlikte jeostratejik konumu nedeniyle her iki tarafın ilgi alanında kalmıştı. Özellikle Rusya ile diğer itilaf devletlerinin irtibatını kesecek bir konumda olması bu devletleri rahatsız ediyordu. İtilaf devletlerini Çanakkale Harekatı'na yönelten başlıca neden budur. İtilaf devletlerinin Çanakkale taarruzundan beklediği sonuç, Almanya'nın en önemli müttefiklerinden birisini saf dışı bırakmak, Rusya'ya yardım için hayati öneme haiz bir deniz ulaştırma yolunu açmak, hala tarafsız olan Balkan devletlerini, özellikle Yunanistan, Bulgaristan ve Romanya'yı İtilaf devletleri safına çekmek idi.
Çanakkale Savaşı'nın en belirgin sonucu Atatürk'ün Çanakkale Muharebelerinde kazandığı askeri başarılar sonucu ulusal bir kahraman olarak Türk halkının kalbinde engin bir yer kazanmasıdır. İtilaf devletlerince mahalli ve kolay bir harekat öngörüsüyle başlatılan Çanakkale Seferi sonunda sadece bir askeri olay olmaktan çıkmış ve İtilaf devletlerinin iç işlerine kadar etki yapan çok yönlü bir dünya olayı haline gelmiştir. İtilaf devletlerinin azamet ve gururları kırılmış ve sömürge altındaki mazlum milletlerin bağımsızlık hareketlerine güç vermiş, örnek olmuştur. Birçok ülke bağımsızlık fikrinin temelini Çanakkale'den almıştır. Çanakkale ve İstanbul Boğazları'nın kapatılmasıyla İtilaf devletleri ile irtibatı kesilen ve lojistik desteği sağlanamayan Rusya, harbi kaybetmekle kalmamış, Soğuk Savaş'ın bitimine kadar dünya siyasetine etki edecek bir ideolojiyle ortaya çıkmıştır. Çanakkale Muharebeleri İngiliz devlet adamı Churchill'in deyişiyle Viyana'dan Hindistan'a kadar dünya siyasi haritasının değişmesine, İtilaf devletlerinin harpten önce anlaştıkları dünya düzeninin kurulmasına engel olmuştur. Çanakkale Zaferi uzun yıllar ümitsizlik ve hayal kırıklıkları içinde yaşayan Yüce Türk milletinin benliğine kavuşmasına ve kendine güven kazanmasına neden olmuş. Böylece Çanakkale'de ulusal kurtuluş mücadelesinin temelleri atılmıştır. Bu sonuçları elde etmek için 500 bin üzerinde askerimizden 211 bin vatan evladını Çanakkale Muharebelerinde kaybettik. Son dönemde verdiğimiz şehitler içinde aziz ruhlarını Mehmet Akif'in dizeleriyle çınlatıyorum. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanun kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin etvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Arz ederim. Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günü anısına Genelkurmay Başkanlığı'nca hazırlanan 10 dakikalık filmin gösterimi.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Bana ben gidiyorum düşmana karşı. O gençliğim eyvah.